Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle beraber olmak üzere tek yer çekeceğiz. Tek yeri tabii ki de biliyorsunuzdur. 3 video bununla beraber 3 oluyor. 3 video atacağız neredeyse. Tek yer bir yerden çıkmamak. Mesela bu bizim bulduğumuz bir şey. Oturduk yataktan, ayağımız yere değmeyecek. Değerse tamamen kaybediyoruz. Ben işte Efsun yatakta duracak. Ben sandalye. Tabii ikizlerde olduğumuzda da gibi ben de yine sandalyedeydim.
Bir de videomun sonunda abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı da unutmuyorsunuz.
Ya onu zaten unutmazlar onlar.
Bir de bundan sonra Kral Vezir gelecek. Çok heyecanlıyım ben şu anda.
Bundan sonra aynen kardeşimin dediği gibi Kral Vezir gelecek arkadaşlar. İstanbul'da olduğumuz için tabii Kral Vezir'de arkadaşlarla çekeceğiz ya da kuzenlerimiz demeliyiz. O zaman biz şimdiki aynen ödüllerimi ben göstereceğim.
Bir de ödüllerimizi gösterelim.
Bir tane iPod. Şöyle göstereyim.
Diğeri olarak da bir çikolata.
Gördüğünüz gibi.
Al beni hediyesi.
Bir de çikolata. Bunlar bizim hediye, bunlar bizim birbirimize vereceğiz. Bir de olmazsa olmazımız annem bana aldı.
De.
Efsun da istiyor. Dedik yarışmayla belli edelim. Böyle bir şey. Evet.
3 hediyemiz var.
Hediyelerimiz çok güzel. Bir tanesini ya Efsun bana, ben de ya da ben de Efsun'a şey yaparım.
Ben çikolataya bayıldım.
Efsun çok elleme. Kararsın bıraksın. Yani bana kızıyor. 3 2 1 0. Tek yer başladı ama ben bir iki dakikalığına durduracağım. Kamera çok yüksekte oldu. Biz net gözüküyor muyuz onu bilmiyorum. <laughs> Evet, ya gözüküyoruz. Başladı.
Bir de bir sürü videolar atacağız böyle.
Evet, bir sürü video atacağız.
Uno mu, kim bakalım.
Bir sürü oyun aldık biz atmak için. Kısma birader var. Bir bakalım kim var.
Aynen.
Uno var. Bunların hepsini atmayı düşünüyoruz. Bu 20 gün tatilde bizleri mutlu etmeyi düşünüyoruz.
Ve mangalamız var.
Onları oynayacağız. Ne olur like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir
Kanalımız büyüsün. Daha da güzel olsun. Hadi. Tek yerimiz başladı.
de puzzle'ımız var. Puzzle. Yani puzzle.
Ha doğru, evet, puzzle'ımız da var.
<laughs>
Bu ama videoları da atacağım. Her türlü aktivite. Evet lan oğlum, aktivite. Aktivite.
Böyle kuklalar da yapıp atacağız. Yani bir sürü şey atacağız.
Origami falan. Aktivite. Heh, aktivite yapacağız. Biz akşam da çekeceğiz, sabah da çekeceğiz. Vloglarda atacağız. İşte oyun da atacağız. İşte normal hayatta atacağız.
Danslar da atacağız böyle güzel.
Yok, o benim kanalım. Sizin kanalınızda.
Tam bir sürü şeyler atacağız bugünlerde. Çok video gelecek değil mi abi yani?
Evet ya, biraz susarsan.
Ve İstanbul'da seçeceğiz.
Ne seçeceğim? Sus.
Tamam.
Allah Allah, dilim ne dedi ya. Bir de bir tane daha kanal var. Orada ben de varım. Ama bunlar benim kuzenimin kanalları. Onların küçükler. İkizler vardır. Tanıyorsunuz o. De üst komşumuz, o da bizim kuzenimiz. Bir de Efsun var. Ben kameramanım tabi. Onların kanalı da Rehan.
Ve o videoda da abone oluyorsunuz.
Ne abone? Sana belki olacak olmayacak. Sen sus, konuşma.
<laughs> Tamam.
Onların kanalın ismi Rehan TV. Onlara da abone olup like atmayı unutmayın. Her videolarını izleyin ve like atın. Onların videolarına ve kanallarına abone olun ki onlar da büyüsün, biz de büyüyelim. Kanal olarak tabii, normalde tabii büyüyoruz. Evet. Çok konuştuk. Biraz kalkıyor ha.
<laughs>
Evet. Kalkıyor.
Bir de çok ses çıkartmıyor mu sonlarda?
Evet, bu ses çok çıkartıyor. Kral Vezir videosu atmayı düşünüyorum. Çok güzel. Size bu 20 günlük tatil içerisinde tam tamına 15 video atmayı düşünüyorum. Tabii biz de insanız. Bizim de günlerimiz var. Her türlü şey atacağım. Bingöl'e gideyim. Bingöl'de de atacağım. Ya bir sürü video gelecek kanala. İnşallah siz de beğenirsiniz. O zaman ne yapalım? Devam edelim.
Videomuza başlayalım.
Zaten videoyu çoktan başladım. Ben de biliyorsam çok güzel bir şeyim. Aha, az kalsın dokunuyordu. Geliyorum.
Koltuğa çıkarak gidebilir misin?
Gelemiyorum. Nasıl? Yok. Bugünlerde çok canım böyle sıkılıyor. Ben de video atıyorum tabii. Dışarı çok çıkıyoruz. Çıkmıyoruz. Günlere bağlı.
Yasaklar oluyor.
Aynen, yasak olduğu için her gün.
Ama maceramız çıkıyor.
Aynen. Biz de böyle dedim ki video atalım. Bir şeyler yapalım. Ay, senin tuvaletin geldi mi?
Evet.
Keşke önceden bir tuvalete gitseydik. Ay.
Ama benim çok lazım geldi.
Doğru söyle bak, daha yeni videoya başladık. 2'dir. Arkadaşlar 5'tir çekiyoruz şu videoyu. 5. Yani 5 şöyle göstereyim. Hep tuvalete geliyor. Kesin hastalığı vardır derseniz yok. Allah bilsin neyi var. Tuvalete gitmek istiyor musun? Yanarsın.
İsterim ama. Daha videoyu durdurmak var mı?
Ben bilmiyorum. Videoyu durdurmak yok.
Ama çok istiyorum.
O zaman git elen, ben kazanayım. Hadi.
<laughs> Ama çok istiyorum.
Çok mu geldi? Hadi hadi git.
Hadi hadi.
Hayır, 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 hayır.
Hadi. Sessiz.
Anne.
Ve şampiyon. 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 Düt düt düt.
Hileyle kazanmadı mı?
Hayır.
Hileyle kazan ama beni itti, itti. Hayır itti, ben saymam. Ben saymam, ben saymam.
Bana ne?
Doğru söylüyorum, yalanı var mı?
Ya.
Gördünüz zaten itti.
Ya. <laughs> Ya.
Bari bir sarılak.
Arkadaşlar
Ödül olarak sarılak.
bunu. Hadi al. Al, bir tane hediye veriyorum. Al. Daha bir aldık.
Onun içinde gerçekten var.
Aldım.
Bari ona ödül olarak sarılalım.
Daha da yok başka. <laughs> Sonra sarılırız. Gel. Arkadaşlar
Askım askım askım. Allah gıdıklama. <laughs> Ben de seni gıdıklarım bak.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu videoların daha çok gelmesi için like atın.
Bir de bir tane dans yapabilir miyim?
Yok, bu videoda değil, diğer sırada.
Dın dın.
Bay bay.